İslam'da evlilik meşru kılınmıştır. Fakat evlenilmesi haram olan, dinimizce yasak olan kadınlar vardır. Peki hangi kadınlarla evlenmek haramdır? Hangi kadınlara nikah düşmez? Herkesin merak ettiği bu sorunun cevabını sizler için derledik. İslam evlenmeyi meşru kılmış, insanları ona teşvik etmiştir. Fakat bazı kadınlarla evlenmeyi ise haram kılmıştır. Evlenilmesi haram olan kadınlar şunlardır. Anne, kız kardeş, kardeşlerin çocukları ve torunları, hala, teyze. Bunlar daima birbirlerini görüp aynı ortamda yaşadıkları için evliliğin hedefi tahakkuk etmez. İşte bu ve benzeri nedenlerden dolayı İslam bazı kadınlarla evlenmeyi haram kılmıştır. Evlenilmesi haram olan kadınlar iki kısma ayrılır. Ebediyen haram olanlar, geçici olarak haram olanlar. Kişi hangi sebeple olursa olsun bu kadınlardan biriyle evlenemez. Ebedi haramlığın üç sebebi vardır. bir. Kan bağı, iki. Evlilik bağı, üç. Süt. Kan bağından ötürü haram olanlar, kan bağıyla haram olanlar şunlardır. Anne, annenin annesi, babanın annesi. Bunlara insanın asılları denir. Bunlardan herhangi biriyle evlenmek caiz değildir. Kız, kızın kızı, oğlun kızı. Bunlara insanın furuğu denir. Bu bakımdan bunlardan biriyle de evlenmek hiçbir zaman caiz olmaz. Kız kardeş, ister ana baba bir, ister baba bir, ister ana bir olsun hüküm değişmez. Bunlara da ebeveynin dalları denir. Bu bakımdan bunlarla da evlenmek ebediyen caiz olmaz. Kız kardeşin kızı. Bu kız kardeş ister ana baba bir, ister baba bir, ister ana bir olsun. Bunların kızlarıyla da evlenmek ebediyen caiz olmaz. Hala babanın halası, annenin halası, bunlara ceddeynin furuğu denir. Bunlarla da ebediyen evlenmek caiz olmaz. Teyze, annenin teyzesi, babanın teyzesi. Bunlara da ceddeynin dalları denir. Bunlarla da evlenmek ebediyen caiz değildir. Bütün bunlarla evlenmenin haram olduğu hakkında ayet nazil olmuştur. Ey müminler! Sizlere şunları nikahlamak haram kılındı. Anneleriniz, kızlarınız, kız kardeşleriniz, halalarınız, teyzeleriniz, kardeşlerinizin kızları, kız kardeşlerinizin kızları. Buna rağmen kişi bunlardan biriyle nikahlanırsa o nikah batıldır. Eğer bu nikahı helal sayarsa kafir olur. Kadının da babasıyla, dedesiyle, amcasıyla, dayısıyla, oğluyla, oğlunun oğluyla, kızının oğluyla, ana baba bir kardeşiyle, baba bir kardeşiyle, ana bir kardeşiyle, kız kardeşinin oğluyla, bütün bunların dallarıyla evlenmesi haramdır. Evlilik bağıyla haram olan kadınlar şunlardır. Babanın ve dedenin hanımları, oğlunun hanımı, torunların hanımı, kayınvalideyle evlenmek caiz değildir. Kişinin üvey kızlarıyla evlenmesi haramdır.
Erkeğin evleneceği kızı seçmesi, kız velisinin de damat adayını seçmek için dikkatli davranması, kurulacak yuvanın selameti ve doğacak çocukların sıhhati ve terbiyesi açısından çok mühimdir. Gelin ve damat namzetlerinin tayininde dikkatli olunmasını tavsiye eden sevgili Peygamberimiz, İnsanlar iyilik ve kötülükte madenler gibidir buyurarak bizleri ihtiyata davet etmektedir. Hazreti Ömer kendisine çocuğun babası üzerindeki hakkını soran bir oğluna şu üç şeyi sayar. Temiz ve iyi ahlaklı bir anne seç, güzel bir isim koy ve ona Kur'an öğret. Her şeyden önce evlilikte esas maksat hayırlı bir neslin vücuda gelmesidir. İnsanın bazı muhtemel günahlara girmesine mani olması ve düzenli bir hayata kavuşması için de ayrıca ehemmiyeti vardır. Yoksa sırf nefsin arzusundan kaynaklanan ve sadece geçici bazı zevklerin tatmini düşüncesine dayanan bir teşebbüsün, ilerisi için devamlı bir rahatsızlık unsuru olacağı şüphesizdir. İmam-ı Gazali dinimizin bu husustaki prensiplerini sayarken ilk iki maddeye dindarlık ve güzel ahlakı koymuştur.